Hayat her türlü dalaveresine rağmen devam ediyor. Dün bir çocuk gördüm, kimsin sen diye sordum. Rüzgarda savrulan çocuğum dedi. Rüzgar, rüzgar, rüzgar. Hangimizi savurmadı ki acımasızca? Ne işin var burada dedim. Varoluşumu bana sormadılar dedi. Ekledi nefes almadan. Yolcuyum bu handa. Yolum uzun, han karanlık. Ne yaparsın dedim. Bir işim yok benim. Savrulurum rüzgarda. Sesimi çıkarmam savurganlığına, korkarım ondan. Neden korkuyorsun dedim. Korkulmaz mı ondan dedi. O bir savurmaya başlayınca ne benim gibi tozu bırakır ne de senin gibi bir kayayı. O bir savurdu mu yağmur ters yağar göklerden, çığlıklar düğümlenir boğazlarda, saçlar kaçmaya başlar, başlar saklar kendini. Peki dedim. Haklıydı da. Rüzgara karşı gelebileni tanımadığım için sustum. Ağzımı bıçak açmadı. Hüzünlendim onun bu haline. Üzerinde eski bir pardösü, altına yeşil kazak giymişti. Kahverengi kadife pantolonu ve siyah rugan ayakkabıları vardı. Pardösü eskiydi de kazağı toz kondurmamaya çalıştığı kahverengi kadife pantolonu eski değil miydi? Eskilikten de öteydi. Rugan pabuçlarının kenarları patlamıştı. Biraz önce yağan yağmurdan ayakları ıslanmıştı. Her adım atışında çıkan sesten belliydi bu. Bir yüzü vardı rüzgarda savrulan çocuğun. Bakarken gözlerim doldu. Ağlamak istedi sözlerim. Solgun yüzünün aydınlığı kendini ele veriyordu. Gözleri de ışık saçıyordu yavrucağın. Kim bilir hangi rüzgar savurmuştu onu bu çıkmaz sokaklara. Yağmur damlacıklar saçlarından damla damla akıyordu. Yanakları kanlanmıştı. Daha yaşı gençti. Acaba bu sokaklarda ne işi vardı? Oğul dedim. Rüzgarın sesini bilirsin değil mi? Ruhunu söker atar insanın, boşluklara savurur insanı. Bilirim dedi. Oğul, o sesleri dinleme ne olursun. Dinleme. O sesler savurur insanı, çıkmazlara sokar. Hele bir de acın varsa içinde, yüreğin aman vermez yüreğe, esareti altında söndürür düşlerini. Var oğul, düşlerinin peşinden koş. Rüzgar savurmasın seni dedim. Nereye gideyim dedi. Han burası, ben de bir yolcu. Hanca atmadıktan sonra nasıl gideyim, nereye gideyim?
Gidecek yerin yok mu oğul dedim. Ben dedi, yağmurların altında buldum kendimi. Daha daha el kadardım ıslanmaya başlayınca. Yağmurlara yağmur katıyordum sessiz çığlığımda. Gözlerimden kristaller düşüyordu billurlaşan damlalara. Dert ortağı, yol yoldaşı olmak için sözlendik. O günden sonra ne ben gidebildim bir yere, ne de o bıraktı beni ellere. Kimsem yok benim. Gözlerimi açtığımda ellerimi tutan kimseler yoktu. Yalnızlığın ortasına atılmış bir bedenim ben. Kimim kimsem olsaydı bu berduş hanın yolcusu olur muydum? Sıcak bir evim, bir annem, bir babam, kardeşimin olmasını ben de istemez miyim sanıyorsun? Rüzgar babam oldu benim, savurdu durdu. Kimi zaman gözyaşlarım oldu. Yağmur benim gözü yaşlı annem. Babam ne zaman ona bağırsa o ağlar, dayanamaz yüreği, bazen kavga ederler. Onların bağırışmalarını duyunca ben de korkarım. Gözlerimden akar yaşlarım. Oğul, benimle gelir misin dedim. Gelemem dedi. Nasıl bırakırım gözü yaşlı annemi? Ara sıra kızsa da nasıl bırakırım babamı? Geçen hafta buralardan uzak bir yerde gördüm. Küçük bir çocuk ağlıyordu. Gözyaşları sel olup akıyordu. Çığlıkları boğazında düğümleniyordu. Neden ağladığını merak ettim. Ellerini birinin tutması için yalvarırcasına uzatıyordu. Ellerini uzattığı yöne baktım, bir kadın gördüm. O da dayanamamıştı. Koşar adım geliyordu oğlunun yanına. Annesi ellerini tutup onu bağrına bastığında ağlaması geçti, sustu, kızaran gözlerini kapattı ve annesinin yumuşacık bağrına yasladı başını. Olsun. Olsun, benim annem beni bağrına basmıyor, koynuna usulca almıyor ama olsun. O benim annem. Nasıl bırakayım onu? Sıcaklığını hissedemesem de, ellerini tutup öpemesem de o benim annem. Bu olaydan bir gün sonra buraya yarım gün uzakta bir kasabada bir babayla oğul gördüm. Oğul babasının yanında yürüyordu. Babası ellerini saçlarına atmış okşuyordu oğlunun. Çocuğun gözleri de pırıl pırıldı. Biraz seyrettim. Sonra çocuk düştü. Dizi çizilmişti. Kızarmıştı. Babası hemen ovalamaya başladı oğlunun bacağını. Çocuk ağlamaklı oldu. Sonra babasının elinden tutup ayağa kalktı.
Benim babam hiç saçlarımı öylesi şefkatle okşamadı. Hep saçlarımı birbirine kattı. Bazen babamın aceleciliği yüzünden düşüyorum ama babam hiç ben düşünce acıyan yerimi ovalamadı. Gözyaşlarımı silmedi hiç. Elini uzatıp da ayağa kaldırmadı da. Olsun. O da olsun. Yine de babam o benim. Babam. Gözlerim doldu. Yaşanan gözyaşlarımı saklamaya çalışıyordum. Ne oldu dedi. <laughs> Yok bir şey dedim. Yok bir şey. Baban biraz önce gözüme üfledi dedim. Ağladım. Çocuğun anlattığı her şey doğruydu çünkü. Çocukluğum geldi gözlerimin önüne. Annem beni doğururken masada kalmıştı. Öyle demişti babam. Babam bundan beni sorumlu tutuyordu. Diğer çocuklarının babalarının yaptığı gibi ellerimi tutup beni gezdirmezdi. Bir derdim olduğu zaman beni dinlemez, halana söyle derdi. Kaç gece sabahlara kadar ağlamıştım annemin olmayışına. Başımı omzuna yaslayabileceğim bir annemin olmayışı kabustu benim için. Bir gün, bir gün gizlice babamın çekmecesini karıştırdığımda görmüştüm onu. Sarı saçları vardı, gözleri alev alevdi. Teni pamuk tarlalarını andırıyordu. Ne de güzel kadındı annem. O resmi alıp koynumda saklamaya başlamıştım. Korkuyordum babam onu görünce benden alır diye. Her gece, her gece annemin resmine sarılırdım. En soğuk geceler bile üşütmezdi beni. Annem ısıtıyordu küçücük yüreğimi. Ara sıra kızsam da içimden babama, onu suçlayamıyordum. O babamdı. Yağmurlu gecelerde korkumdan yatakların altlarına girip ağladığımı duyduğu halde beni teselli etmeye gelmese de o benim babam. Anneme de kızamadım hiç. Nasıl kızabilirdim ki? Beni hayata katabilmek için vermişti canını. Şimdi yanında olsa, yanımda olsa, ellerini tutsam, öpsem, koklasam, yumuşacık göğsüne başımı koyup saatlerce susmadan anlatsam her şeyi. Anne diyebilsem. Anne, elma yanaklarını öpüp koklasam çok mu olurdu? Ah ah, suçlu ben miyim diye çok sordum kendime. Kendimi suçlu görsem yerden yüksekte başımda bekleyen annem üzülürdü. İster miydi hiç oğlunun üzülmesini? Nasıl dayanırdı yüreği oğlunun acısına? Bu çocuğun neler hissettiğini, neler yaşadığını, hangi boşluklarda en uçlarda savrulduğunu benim kadar iyi kimse bilemezdi sanırım.
Oğul dedim. Oğul gel seni bizim eve götüreyim. Islanan elbiselerini değiştirelim. Ayakların çamur içinde. Hasta olmadan gel birlikte yemek yiyelim. Bol bol konuşalım seninle dedim. Üstüne başına baktı. Sonra gözünü semaya dikti. Birkaç dakika böyle geçti. Sonra annelerinden oyun oynamak için izin alan çocuklar gibi yüzünü bir sevinç kapladı. Tamam dedi. Elinden tuttum. Bütün gün yağmurun altında sırılsıklam olmasına, rüzgarın altında savrulmasına rağmen elleri sıcacıktı. Yürürken sürekli gökyüzüne bakıyor, gülüyor, sonra bana bakıp tekrar yere bakıyordu. Sanki annesinin gözyaşları avucuna dolmuştu. Avucu nefes alırken elimi mutluluğun buğusunun sardığını hissedebiliyordum. Yol boyunca hiç konuşmadan yürüdük. Evin kapısına geldiğimizde gözleri yanardağ ağzından etrafa saçılan lavların kızıllığının gökyüzüne saçtığı ışığı yansıtıyordu adeta. Birkaç saniye kapıda bekledi. Merakla içeriği süzdü. Birkaç dakika bekledikten sonra derin bir nefes aldı, içeri daldı. Hemen, hemen yukarı kata çıkıp saklı kentimin anahtarını cebimden çıkardım. İçeriği ağır bir hüzün kokuyordu. Yatağın üzerindeki elbiselerden birini aldım. Gardırobun kapağını açıp aşağıda duran bir çift ayakkabıyı çıkardım. Üzerindeki tozu elimle sildikten sonra çekmeceden bir çift de çorap alıp aşağı indim. Aşağı indiğimde bütün ürkekliğiyle salonda duruyordu. Oturmamıştı bile. Otursana, neden oturmuyorsun dedim. Üzerimde nemin gözyaşları var. Etrafa sıçrar dedi. Bu yaşta bir çocuktan duymaya hiç alışık olmadığım sözlerden birini daha duydum ondan. Elinden tutup salondaki kütüphanenin karşısındaki koltuğa oturttum. Elbiseleri verip yemek hazırlamak için mutfağa gittim. Yemeği hazırlayıp salona döndüğümde üzeri pırıl pırıl olmuş, karanlık yüzünde inci tanesini andıran gözleri boncuk boncuk parlayan bu çocuğu görünce biraz önce ellerimi saran buğunun gözlerime geldiğini anladım. Yemek yemeden önce elini yüzünü yıkaması için lavaboyu gösterdim. Çocuk elini yüzünü yıkarken ben de masayı hazırladım ve beklemeye başladım. Çok geçmeden gülen gözleriyle salona gelen çocuk hiçbir söz söylemeden kütüphaneye gitti. Raflardan birinden bir şeyler aldı. Aldığı bir fotoğraftı. El işçiliğiyle kenarları süslenmiş ahşap çerçeveyi eline alarak "Kim bu çocuk?" dedi.
Tek kelime söyleyemeden öylece ona baktım. Çocuğun annesi gözlerindeki buğuyu kandırıp onu yerinden geçmiş ve kederine beni ortak etmişti. Kristal taneleri hüzünle birlikte avuçlarıma oradan da yere doğru dökülürken başımı öne eğdim ve öylece daldım rüzgarın savurup götürdüklerine. Hoşça kalın.